Değerli Hedef Gayrimenkul izleyicilerimiz, takipçilerimiz, sizlere yine birbirinden güzel köylerde, birbirinden güzel, muhteşem yerleri tanıtmaya devam ediyoruz. Bugün Gönen'in en güzel, en yakın köylerinden bir tanesindeyiz. Tütüncü köyündeyiz. Tütüncü köyümüz Gönen şehir merkezine sadece beş kilometre mesafede. Biz burada üç bin seksen beş metrekare bir yer tanıtımına geldik. Yerimizin bir kısmı imar alanının içerisinde. Buraya resmiyette ev yapabiliriz. Köyümüzün en güzel yerinde, tam kıyısında, resmi kadastro yolu bulunan, suyu bulunan, elektriği mevcut. Yerimizin etrafını şöyle önce bir bakalım. Evet, bizim yerimiz tel çitle çevrilmiş, beton direklerle belli zaten. Ben size önce sınırları tanıtayım. Böyle devam ediyor. Buradan da yer sahibimiz yerimize giriş için bir kapı bırakmış. Böyle sınırımız resmi kadastro yoluna devam ediyor. Tam dikdörtgen. Drone çekimlerinde sonuna kadar izlemenizi tavsiye ediyorum. Yine bizim yerimizin yan tarafında burada cevizlik var. Biz buraya ne yapabiliriz? İmar alanının içinde kalan yere buraya kendimize güzel bir köy evi yapabiliriz. Diğer kısımlarında buraya meyve bahçesi olarak yapabiliriz değerli izleyicilerimiz. Veya boş da bırakabilirsiniz. Sebze, meyve ekebilirsiniz. Yan komşumuz buraya cevizlik yapmış. Siz de buraya ceviz veya farklı şekilde meyve ağaçları dikebilirsiniz. Yerimizin ulaşım sorunu yok. Elektrik sorunu yok. Yine bizim yerimizin buradan hemen üst tarafından geçen kapalı pompa suyumuz var. Tam bu bölgeden böyle geçiyor. Yine koyan komşular da aynı şekilde pompa suyuyla cevizini suluyorlar. Tütüncü Köyü Gönen'in en güzel köylerinden bir tanesi. Çok tutulan bir köy. Köyün burası tam kıyısında değerli izleyicilerimiz, köyün ortasında değil. Doğanın içerisinde muhteşem bir havası var. Burası da bizim resmi kadastro yolumuz. Yerimizin fiyatını da açıklama kısmında belirteceğiz. Müşterisi çıktığı zaman yine her zamanki gibi alıcıyla satıcıyı yüz yüze getirip pazarlığımızı bu şekilde yapacağız. Yatırımlık olarak da alabilirsiniz veya burayı alıp içerisine güzel bir köy evi inşa edip burada devamlı oturabilirsiniz değerli izleyicilerimiz.
Bizim burası resmi kadastro yolumuz. Araçla içine kadar girebiliyorsun. Tabii yerimizin. Gönen şehir merkezine sadece beş kilometre mesafede. Köyümüzün ulaşım sorunu yok. Marketimiz var. Kendi aracınız olmasa bile Gönen şehir merkezine şarjlı bisikletle bile gidebilirsiniz. Onu da özellikle belirtmek istiyorum. Evet değerli Hedef Gayrimenkul izleyicilerimiz, takipçilerimiz, biz yerimizin içerisine girmeden yerimizin tanıtımını yaptık. Yerimizin bir kısmı imar alanı içerisinde, buraya güzel bir köy evi inşa edebilirsiniz. Özellikle onu da belirtmek istiyorum. Diğer boş kalan alanı da ister meyve ekin, isterseniz sebze ekin. İstediğiniz gibi değerlendirebilirsiniz. Telefon numaralarımız sıfır beş yüz kırk bir yüz dört elli yedi elli yedi, sıfır beş otuz iki dört yüz elli altı doksan dokuz kırk altı. Hoşça kalın diyoruz. Sağlıcakla kalın. Bir dahaki çekimde görüşmek üzere.